Biz hocalarımızla beraber acizane esnaf abilere bir selam verelim. Para pul toplamıyoruz. Siyasetle işimiz yok. Nedir? Birinin uhrevi ahiretine dokunalım, nüfuz edelim. Onu istiyoruz inşallah. Bugün ne götürebiliyoruz ahirete? Ha dükkan, ev, arsa hepsi kalıyor. Bir de ne oluyor biliyor musun? Eş, dost, çoluk, çocuk niye bırakmadı diye kavga eder. Bırakana da niye fazla bırakmadı diye kavga eder. Adam Mevla'dan memnun değil. Senden benden nasıl memnun olacak? Adam Mevla'dan memnun değil. Senden benden nasıl memnun olacak? Biz hocalarımızla beraber acizane esnaf abilere bir selam verelim. Para pul toplamıyoruz. Siyasetle işimiz yok. Nedir? Birinin uhrevi ahiretine dokunalım, nüfuz edelim. Onu istiyoruz inşallah. Acizane namazlara dikkat edelim. Mevlamız bu kadar bizi yaratmış, yoktan var etmiş, muhatap kabul etmiş, değil mi? Ne acayip bir şey. Vallahi bak bu hayat geçici. Fani değil, baki olan Allah'ın indindeki. Bugün ne götürebiliyoruz ahirete? Ha dükkan, ev, arsa hepsi kalıyor. Bir de ne oluyor biliyor musun? Eş, dost, çoluk, çocuk niye bırakmadı diye kavga eder. Bırakana da niye fazla bırakmadı diye kavga eder. Adam Mevla'dan memnun değil. Senden benden nasıl memnun olacak? O yüzden dikkat edelim. Mevla tefsirlerde geçiyor. Kainatı yarattı. Sinek de kainata baktı. Bir nazar etti. Koskoca dünya. Sinek belki bir odayı gezebilecek. Ya Rabbi dedi, bu dünyayı kim için yarattın? Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki istersen sana verebilirim. Sinek de tacip etti. Sevindi bir anda. Ya Rabbi tabi buyur. Dedi ki bir şartım var. Nedir o? Kanadından bir tanesini bana vereceksin. Sinek de müsaade istedi. Ya Rabbi bana bir müsaade. Odaya geçti. Kapattı böyle hücresini, kolunu kapattı. Uçmaya çalıştı, yok. Burayı kapattı, buraya yok. Çıktı manevi huzuruna. Ya Rabbi dedi. Ben uçamadıktan sonra bu dünya benim olsa neye yarar? Öyle mi? Biz cenneti kazanamadıktan sonra, Cemalullah'ı kazanamadıktan sonra dünya senin olsa yarar. Firavun'un da ne oldu? Nemrut'un da ne oldu değil mi? Hepsi bıraktı bu dünyaya dünyalı. Öbür tarafa gittiler. Allah-u Teala Hazretleri birinin cesedini bıraktı. Geçen geçmişlere, geleceklere ibret olsun diye. O yüzden ibret almak lazım. Rabbim ferasetimizi, basiretimizi açsın. Bak nefeslerde aksama yok, doğru mu? Görmede aksama yok. Bu Mevla'ya nasıl kulluk etmek lazım? Benim söylediğim değil, bu Allah'ımızın söylediği. Ahmet'in Mehmet'in kelamı değil. Allah-u Azimüşşan buyuruyor bunu. Ben seninle niye gelip de buraya cedelleşeyim? Akıllı adamın yapacağı bir iş mi? Ama nedir? Mevla böyle buyurmuş, böyle takdir etmiş. Biz de o yüzden geziyoruz. Var mı bir senin arzun? Kendine dikkat edin inşallah. Hayırlı günlerin olsun.